Sevgili gençler, sekizinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sınavı hazırlık çalışması yapacağız. Sınavda çıkabilecek soruları birlikte çözmeye başlayalım. Birinci soruda e, kenar uzunlukları otuza kırk metre olan dikdörtgen biçimdeki bir bahçenin etrafına ve içine eşit aralıklarla gül fidanı dikilecektir. Köşelere birer gül fidanı gelecek şekilde en az kaç tane fidan gerekir diyor. Şimdi ben burada bir dikdörtgen çizdim. Ee, burada önemli olan hem çevresine fidan dikilecek hem de içine fidan dikilecek arkadaşlar. Bu tabi ne sorusu? EBOB EKOK sorusu. otuz ile kırkın ortak bölenini bulmamız lazım. İki fidan arasındaki mesafeyi bulmak için. Kısaca her ikisi de ona bölünür. Direkt böyle ona bölebilirsiniz. Ee, efendim buraya üç tane, buraya da dört kaldı. Ortak böleni olmadığı için şöyle kısaca diyebiliriz. otuz ile kırkın EBOB'u o da eşittir. Kaç çıkıyor? on çıkıyor. Şimdi demek ki on metre aralıklarla on metre aralıklarla fidan dikilecek. on metre aralıklarla fidan dikilecek. on metre aralıklarla fidan dikilecek. kırktı. Diğer kenarda on metre aralıklarla ağaç dikiliyorsa, fidan dikiliyorsa otuz metreydi üç tane aralık olur ama toplam dört tane fidan olur. Ona dikkat edeceksiniz. Bakın şöyle dört adet fidan oluyor. Her bir sütunda, her bir satırda burada dikey olarak dört adet fidan dikiliyor. Kaç tane burada dikey olarak var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Her birisinde dört olduğu için beş çarpı dört kendiniz de sayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Peki bunun büyük sayılar olursa ne olur? Şöyle diyeceğiz. E, fidan sayısı, fidan sayısı şöyle bulunur. Bir kenarımız otuz, E B O B'umuz on. Şimdi üç aralık var. bir ekliyoruz. İçine de diyorsa bir ekliyoruz arkadaşlar. Yine bir kenarımız kırk, E B O B'umuz on. Yine bir ekliyoruz. Çünkü dört aralık var. Fidan sayısı bir fazlasıdır. Burada üç, bir daha dört. Burada dört oldu arkadaşlar. Burada da dört, bir daha beş. Toplam dört kere beş, yirmi tane gül fidanı dikilir. Cevabımız C seçeneğidir.
Hemen geçiyorum ikinci soruya. Bir çiçekçi dükkanındaki papatyaları dörderli ve altışarlı demetler yapıyormuş. Dörderli ve altışarlı demetler yaptığında her seferinde iki papatya artıyor. Arkadaşlar dörderli ve altışarlı e, demetler yapıyor. Demek ki burada dört ve altının katı olan bir sayı bulmam lazım. Yani ekokunu buluyorum arkadaşlar. En küçük ortak katını buluyorum. dört ile altının en küçük ortak katı on ikidir. on ikişer e, tane demet olabilir. Her seferinde iki e, papatya artıyor diyor. on ikiye iki ekleyeceğim on dört. Yalnız diyor ki papatyaların sayısı seksenden fazlaymış. O zaman ben on ikinin katlarını alacağım arkadaşlar. on ikinin katını eğer altı katını alırsam yetmiş iki olur. altı katı yetmiş iki. Peki yedi katını alırsam, on ikinin yedi katını alırsam yedi kere on iki seksen dört. Peki iki papatya da artıyordu. Çünkü hem altıya hem dörde bölünecek. iki papatya da artıyorsa seksen dört, iki daha seksen altı papatya eder. Doğru cevabımız D seçeneğidir. seksenden en seksenden büyük en az seksen altı olur. En azı soruyor. O da seksen altı olur. Bu da bir ekok sorusuydu. Şimdi devam ediyoruz. dört yüz yirmi sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? Sevgili gençler, dört yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye bölünür iki yüz on. ikiye bölünür yüz beş. üçe bölünür otuz beş. beşe bölünür yedi. yediye bölünür bir. O zaman dört yüz yirmi kime eşitmiş? ikinin karesi üç, beş ve yedi. Asal çarpanları kaç adettir diyor. Asal çarpanı kaç tane vardır? iki var. üç, beş ve yedi. Toplam kaç tane var? dört tane var. dört tane asal çarpanı var. Bu da bu şekilde. Geldik üslü sayılara. Üslü sayılarda sevgili gençler sekiz, on altı ve dördü nasıl yazarız? Bunlar her biri bir sayının kuvveti şeklinde yazılabilir. sekiz, ikinin üçüncü kuvvetidir. Güzel. on altı, iki üzeri dörttür. Parantezli olarak yazıyorum. dört, ikinin karesi şeklinde yazabilirim. Bu da sekiz oldu. Bunu devam ettirirsek arkadaşlar şöyle bir hatırlayın. Üsler çarpılırdı. Üslü sayılarda kuvvetin kuvveti yazılırsa üç çarpı dörtten on iki, iki üzeri dört çarpı ikiden sekiz bölü iki üzeri iki çarpı sekiz nedir? on altıdır. Neydi üslü sayılara bir hatırlayalım. Tabanlar aynıysa çarpmada üsler toplanır. sekiz ile on iki toplayalım yirmi. iki üzeri on altı. Peki bölmede neydi?
Bölmede tabanlar aynıysa tek taban yazılır. yirmi eksi on, on altıdan o da eşittir iki üzeri dört. O da eşittir on altı. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Devam ediyorum gençler. Şimdi yine bir üslü sayı sorusu. Kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi hatırlayalım. Üslü sayıların özelliklerini hatırlayalım. Tabanlar aynı. beş ve beş. Tabanlar aynıysa üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. O zaman beş üzeri dört eksi altıdan o da eşittir beş üzeri iki eksi iki olur. Peki burada ne yazmış? beş üzeri on. O zaman bu yanlış. Peki bölme işlemine geldik. Şimdi on iki üzeri üç ve üç üzeri üç var arkadaşlar. Bunu hatırlayalım. Şöyle rengimizi değiştirelim. Üstler aynıysa on ikiyi ben şöyle yazabilirim. on iki bölü üç üzeri üç şeklinde yazabilirim. Böyle bir özelliğimiz vardı. on ikiyi üçe bölelim dört. dört üzeri üç. Evet, bu doğru. O zaman bu dört üzeri üçmüş. İkinci maddemiz doğru. Peki gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü maddede sevgili gençler üstleri aynı, o zaman altları çarparım. yedi çarpı dört tek üst yazarım. Üstü bir tane üst yazıyoruz. yedi kere dört yirmi sekiz üzeri altı olur. Evet, yirmi sekiz üzeri on iki demiş bu. Yanlış. yirmi sekiz üzeri altı olur. Üstler toplanmaz. Tek üst yazılır ve altlar çarpılır. Sevgili çocuklar devam ediyoruz. Şimdi dördüncü maddedeyiz. Dördüncü maddede de yine aynı şekilde birinci maddede olduğu gibi tabanlar aynıysa üstler toplanır. Eksi bir, eksi dört. O da eşittir iki üzeri eksi beş. Evet, iki üzeri eksi beş. Bu da doğru. iki yanlış, iki doğru. Kaç tanesi doğrudur? iki tanesi doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şimdi bir sonraki soruya geçtim. Gençler, bunlar zor sorular değil. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. iki üzeri eksi iki. Normalde ikinin karesi kaçtır? dört. Eksi olduğu için ters çeviriyorsunuz. bir bölü dört. Artı beş üzeri eksi bir nedir? bir bölü beş. Bakın ne kadar kolay oldu. Üzeri eksi iki. Şimdi bu paydalarını eşliyoruz. Rasyonel sayılarda toplama. Burayı beş ile, burayı dört ile payda eşliyoruz. Veya kısaca beş kere bir beş, dört kere bir dört topluyorsunuz. dokuz bölü yirmi oldu. Peki üzeri eksi iki var. Üzeri eksi ne demek? Ters çevirmek demektir. yirmi bölü dokuz. Peki üzeri iki var. iki ne demektir? Karelerini al. yirminin karesi malumunuz dört yüz. dokuzun karesi seksen bir. Doğru cevabımız Bursa. Üzeri eksi iki dediği için bir defa çifttir. Çift olursa sonucu bir defa pozitiftir. Yani negatif olmaz, haberiniz olsun. Doğru cevap B seçeneğidir.
Gençler, zaman zaman size bu tarz sınava hazırlık soruları çözeceğim. Ee, lütfen beğenin, videoları beğenin, abone olun, takipte kalın. E, faydanız için bunlar e, güzel videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi burada on üzeri kaç olacak? Kaç tane burada virgül kaydırılmış? Bakın iki, dört, beş. O zaman on üzeri geriden geldiği için eksi beş şeklinde adlandırabiliriz. Demek ki A neymiş? A eşittir eksi beş. Eğer geriden gelmiyorsa çok küçük çok büyük sayılara gidiyor. Burada kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. O zaman on üzeri üç şeklinde yazabiliriz. Demek ki B neymiş arkadaşlar? B de üç. A üzeri B'yi istiyor benden. A kaç? A üzeri B demek. Eksi beş üzeri üç. Eksi beşin üçüncü kuvveti. Yani eksi beşten üç tane çarpıyoruz. Eksi beş. Arkadaşlar eksi üç adet çarpımı eksi olur. beş üzeri beş, beş üzeri üç, yüz yirmi beştir. üç tane beşi çarparsanız doğru cevap D seçeneğidir. Hemen hiç vakit kaybetmeden bir sonraki soruya geçiyorum. iki yüz on nanometrenin kaç milimetre olduğunu bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir nanometre on üzeri eksi altı milimetreymiş. Peki iki yüz on nanometre ne olur? O zaman iki yüz on çarpı on üzeri eksi altı milimetre olur. Değerli ve çok kıymetli arkadaşlar, bilimsel gösterim elbette ki bir ile on arasında olacak. ondan küçük, birden büyük ve eşit olabilir. Dolayısıyla şuradan iki virgül kaydıracağız arkadaşlar. bir, iki virgül. Yani iki nokta bir. Eğer iki virgül küçültmüşsek, bu sayıyı iki kez küçültmüşsek bunu iki kez büyütmemiz lazım. Eksi beş, eksi dört. Büyütülmüş hali budur. iki nokta bir çarpı on üzeri eksi dört. Doğru cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmadıysa lütfen yorumlara yazın. Ben size daha ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım sevgili gençler. Merdivenin basamaklarını diyor üçer üçer veya dörder dörder inildiğinde her seferinde bir basamak artıyormuş. Demek ki üçün ve dördün katı, ortak katı, ekok ama bir tane bir basamak artıyor arkadaşlar. Bir basamak artacak. Peki üç ile dördün ortak katı nedir?
Sevgili gençler, üç ile dördün ortak katı on iki, kısaca payda eşitleme gibi düşünebilirsiniz. üç ile dört yanda çizgi çizip üçe bölünür, ikiye bölünür şeklinde de yapabilirsiniz. Peki en az kaçtır? Bu iki bin on altı iki bin on yedi merkezi sınavda çıkmış. Diyor ki bir basamak artıyor. O zaman bir basamak ekliyoruz. Toplam basamak sayısı on üçtür. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen hiç vakit kaybı yapmadan bir sonraki soruya geçiyorum. Yine merkezi sınavda çıkmış bir soru. Diyor ki Altuğ'un aklından tuttuğu sayının asal çarpanların en küçüğü beş, en büyüğü on bir. Sevgili gençler, burada da asal çarpanlarını ayıracağız. Biri beş, biri on bir olacak. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bunu asal çarpanlarına ayıralım. on bir çarpı on şeklinde ayırdığımızda on bir, onda iki çarpı beş. Peki en küçüğü beş, en büyüğü on bir. Bu olabilir. Peki buna bakalım arkadaşlar. Pardon, en küçüğü ikidir bunun. Bu olmaz yani. Bu en küçüğü beş değildir. yüz altmış beşi çarpanlarına ayırdığımızda bu da on bir çarpı on beştir. Sevgili gençler, on bir ile kısa bir çarpma yöntemi var. İsterseniz ben size ondan bahsedeyim. Mesela on bir çarpı yirmi dört dediniz. Hemen iki ile dördün arasını açıyorsunuz. iki ile dördü toplayın altı. Mesela on bir ile efendime söyleyeyim yetmiş sekizi çarpıyor. yetmiş dokuzu çarpacaksınız. Mesela yedi ile dokuzu açın arasını. yedi, dokuz daha on altının altısı elde bir. Elde biri bu yediyi bir artırıyorsunuz. sekiz yüz doksan altı oluyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Eğer geçmiyorsa yani on bir çarpı elli dört mesela vermiş. O zaman beş ile dördün arasını açıyorsunuz. beş, dört daha dokuz, beş yüz doksan dört diyebilirsiniz. on bir ile kısaca çarpma. on bir ile on beşin çarpımı bir ile beşin toplamı altıyı vermiş. O zaman on bir çarpı üç çarpı beş dediğimizde burada da en küçük çarpan üçtür. O zaman bu iki şık olmadı. Peki bakın buraya gelelim. Bu da biraz önceki on bir ile kısa çarpma yöntemi on bir çarpı yirmi beş midir? yirmi beştir. on bir çarpı yirmi beş demek beşin karesi demektir. Evet. En büyük beş, en küçük e, en büyük on bir, en küçük beş asal çarpanıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. E, yüz seksen zaten ikiye bölündüğü için en küçük e, asal çarpanı ikidir. Dolayısıyla C şıkkı değildir. D şıkkı bizim aradığımız cevaptır. Peki.
Devam ediyorum. on iki ve on sekiz sayılarına bölündüğünde beş kalanını veren üç basamaklı en küçük doğal sayı nedir? Arkadaşlar yine on iki ve on sekizin ortak katına bakacağız. Ekoku ortak katı. Bakın ben size burada değişik farklı bir yoldan size çözeyim. Bakın farklı bir metot söylüyorum. on iki ile on sekizi alt alta yazın. Ve en sade hali on iki altıya bölünür iki, altıya bölünür üç. En sade halini yazınca sevgili gençler ekok, EBOB karşılıklı bölme, ekok ise çapraz olarak çarpma işlemidir kısaca. Bakın bu da pratik bir yoldur. Bu ikisini çarptığımızda ekok oluyor. otuz altı ya da şu ikisini çarptığımızda ekok oluyor. Demek ki bunların ortak katı otuz altıdır. Her ikisine de bölündüğünde beş kalanını verecek. Ama ne diyor? üç basamaklı. otuz altının katını alacağız. otuz altının katı yetmiş iki, üç basamaklı yüz sekiz oluyor. otuz altının katı yüz sekiz. E beş de kalanı ne verecek? O zaman beş ekleyeceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız yüz on üçtür. B seçeneğidir. Merkezi sınavda böyle bir soru çıkmış. Hemen hiç vakit kaybetmeden üç üzeri on iki adet cevizi dokuz kardeş aralarında eşit olarak paylaştırıyor. Hemen üç üzeri on iki dokuz kardeşe paylaştırıyorum. dokuz ne demek arkadaşlar? dokuz demek üç üzeri iki demek mi? Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. on ikiden iki çıktı on. üç üzeri on. Doğru cevap B seçeneğidir. Devam ediyorum. Geldik buraya. Uranüs gezegeninin Güneş'e uzaklığı yaklaşık kilometredir. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili gençler, biraz önceki soruda da söylemiştim. Bilimsel gösterim demek birden büyük olacak, ondan küçük. Birden büyük eşit, ondan küçük. Buraya kadar geleceğiz. Burada kaç tane sayı var? Burada sayıyoruz. üç, altı, dokuz. O zaman iki nokta sekiz yüz yetmiş bir çarpı on üzeri dokuz. dokuz tane sayı varsa on üzeri dokuz olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili çocuklar. Bir sonraki soruya geçtik. Artık kareköklü sorular gelir. Sınavda muhtemelen e, asal çarpanları ayırma, üslü ifadeler ve kareköklülerden sorumlu olacaksınız birinci sınavda. Umarım faydalı olur. E, bu soruları güzelce çözdüğünüzde sınavda iyi bir not alacağınıza inanıyorum. Peki kenarlardan birinin uzunluğu e, karekök kırk dört. Karekök kırk dört demek dört kere on bir, o da iki kök on birdir sevgili gençler.
Dikdörtgen şeklindeymiş diyor. Dikdörtgen şeklinde. Evet, dikdörtgen şeklinde bir kenarı iki kök on birmiş. E, bu dikdörtgenin diğer kenarın uzunluğu santimetre cinsinden. Şimdi ne diyor? Bunun alanı bir doğal sayıdır. Alanı bir doğal sayı. O zaman burası da bir şey kök on bir olmalı ki kök on bir ile kök on bir dışarı tam çıksın. Kök on bir ile kök on biri çarptığımızda tam sayı olur arkadaşlar. Karekök dışına tam çıkar. Evet, bu kök on bir, bir kök on bir bu olabilir. Bu dokuz kere on birdir. Yani üç kök on bir. Evet, bu da olabilir. E, bu biraz önce de size söyledim. Bakın on bir ile bölünebilme kuralı çok işe yarıyor. on bir ile on altıdır. on altı hani toplamlarını ortaya koyuyorduk. dört kök on birdir sevgili çocuklar. E, bu da dört kök on bir. Peki bu dışarı çıkmaz ki. otuz üç dışarı çıkmayacağı için o zaman bunun doğru cevabımız B seçeneğidir. otuz üç, üç çarpı on bir, üç kök dışına çıkamıyor. Dolayısıyla rasyonel sayı değil, köklü bir sayı kalıyor. O da irrasyoneldir. E, bu sorunun hangisi olamaz? E, kök otuz üç olamaz diyoruz. Evet. Bir sonraki soru iki bin on altı iki bin on yedi merkezi sınavda çıkmış. M E B'in hazırlamış olduğu sınavda diyor ki kenar uzunlukları üç kök on altı, kök altı ve iki kök üç olan yine dikdörtgen şeklinde çocuklar üç kök altı, iki kök üç. Şimdi bir bahçenin diyor ki bir metrekaresi sulanırken yılda e, kök iki metreküp su kullanır. bir metreküp. Peki bunun alanını bulacağız. Bu ikisinin alanını çarpacağız. iki kök üç çarpı üç kök altı kaç eder? altı kök on sekiz. Kök on sekiz dokuz çarpı iki mi? dokuz dışarıya üç çıkar. üç kere altı on sekiz, karekök iki oldu. Peki bir metre, metrekaresi kök iki ise e, yılda kök iki oluyorsa on sekiz kök iki metrekaresi, yani kök iki ile çarpacağız burasını. O da eşittir on sekiz çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımı iki eder. O da eşittir arkadaşlar. E, otuz altı iki çarpı on sekiz otuz altı metreküp su gerekir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet. Yine iki bin on beş iki bin on altı yılında çıkmış bu karekök sorusu. Aslında hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar şöyle bir şey. dört çarpı on değil mi? Çok basit bir soru. dört dışarı iki çıkar. iki kök on. Aa, bu yanlış. Bu yanlış. kırk sekiz demek on altı çarpı üçtür. on altı dışarıya dört çıkar. dört kök üç. Bu da yanlış.
yetmiş iki çocuklar otuz altı çarpı ikidir sevgili gençler. otuz altı dışarıya altı çıkar, altı kök iki. Evet, bu doğru. Bu dokuz çarpı on birdir maalesef. Bu da yanlış. dokuz dışarı üç çıkar, on bir çıkmaz. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. Peki devam ediyorum. Bakın yine bir güzel bir kareköklü ifade sorusu. Karekök yirmi beş nedir? beş dışarı çıkar. on bir ile toplarsanız on altı. on altı karekök dışına dört çıkar. kırktan dört çıktı otuz altı. otuz altı dışarıya altı çıkar. elli sekiz altı da kök altmış dört. Karekök altmış dört dışarıya sekiz çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir. Evet, bir sonraki sorumuz yine kareköklü ifadelerde ondalıklı kareköklü ifade. Burada sıfır virgül otuz altı var. Arkadaşlar sıfır virgül otuz altı demek otuz altı bölü yüz demektir. otuz altı bölü yüz. Peki karekökünü alırsak karekök otuz altı bölü yüz ne demek? O da altı bölü ondur. Kısacası sıfır altı çıkar. Hiç uzatmayalım biz bunu. O zaman buranın çözümü şöyle yapılabilir. bir bölü sıfır altı artı bir bölü sıfır dört. Bakın bunu nasıl yaparız? on ile çarptığımızda on bölü altı. Burayı on ile çarptığımızda on bölü dört. Ve bunları sadeleştirdiğimizde beş bölü üç artı beş bölü iki. Peki payda işleyeceğiz. Kısaca iki kere beş on. üç kere beş on beş. Toplarsanız yirmi beş. iki çarpı üçten de altı. Böyle kısaca bu şekilde düşünebilirsiniz. yirmi beş bölü altı sonucunu bulduk. Bir yerde bir hata yaptık arkadaşlar. Şu dördü hemen düzeltelim. Pardon. Şurayı düzeltelim çocuklar. Ee, pardon geri alıyorum. Şöyle ki hemen düzeltiyorum. Evet. Tamam. Ee, bir bölü sıfır altı artı bir bölü sıfır iki sıfır dört diye yazdık biz onu. O da eşittir. on bölü altı artı on bölü iki. O da eşittir beş bölü üç. Sadeleştirme yapıyorum. Bu da beş eder arkadaşlar. üç kere beş on beş. beş daha yirmi bölü üç. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Hemen başka bir soruya geçtik. iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında çıkmış yazılı sınavında gelebilecek güzel bir soru. Bu diyor ki A B C D noktaları hangisi kök otuz beş ile eşleşen noktaya en yakın konumdadır? Karekök otuz beş. Sevgili gençler, karekök otuz altı olsaydı cevap altı olacaktı.
Karekök yirmi beş olsaydı cevap beş olacaktı. Şimdi kök otuz beş yirmi beş ile otuz altı arasında, yani beş ile altı arasında bir yerde olacak. O zaman bu olmaz. beş ile altı arasında olacak. beş ile altı arasında altıya yakın B seçeneği olduğu çok açık bir şekilde gözüküyor. Çok da basit bir soru arkadaşlar. Evet. Şimdi son sorumuza geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Bakın devamı gelecek bu videoların. Lütfen takipte kalın. on iki demek üç çarpı dört mü? üç çarpı dört. dört dışarıya nasıl çıkar? iki kök üç artı karekök. Burada bir kare verilmiş. yetmiş beş kaç demektir? üç kere yirmi beştir arkadaşlar. beş kök üç. Eksi kök üç. Bunu devam ettirirsek iki kök üç artı burada bilinmeyen var. beş kök üçten bir çıkarsa iki kök üç oldu. Peki burada iki kök üç var. Diyor ki burada da iki kök üç. Diyor ki bu eşitliği verildiğine göre arkadaşlar, pardon beşten bir çıktı. Burası dört kök üç oldu. beşten bir çıktı dört kök üç. iki kök üç ile neyi toplarsak dört kök üç olur. dört kök üç olur. Elbette ki bu kare yerine iki kök üç gelmeli ki iki kök üç, iki kök üç daha dört kök üç olsun. Bu da bu şekilde. Ee, sevgili gençler, başarılar diliyorum. Ee, sınavda umarım istediğiniz notu alırsınız. Ee, sağlıcakla kalın, takipte kalın. Görüşürüz. Bye.